Farkında olmadan yaptığın bazı alışkanlıklar seni farkında olduğundan daha zayıf ve etkisiz gösterebilir. Peki çevrendeki insanlara güçlü ve kararlı bir erkek izlenimi bırakmak istiyorsan neleri değiştirmelisin? Bu videoda erkeklerin sıkça yaptığı ve onları zayıf gösteren 7 kritik alışkanlığı açıklıyorum. Her madde seni şaşırtabilir. Bu yüzden sonuna kadar izlemeyi unutma. Abone olduysanız hadi videoya geçelim. İlk madde, başkalarını kendinden çok üstün görmek. Erkekler arasında rekabet çok yüksek. Arada büyük bir fark var. Bu bir gerçek ancak birisi senden iyi durumda diye senden bariz şekilde üstün olduğu anlamına gelmiyor. Ayrıca daha iyi olan kişilerin arka planda harcadığı eforu bilmediğin için o kişileri kendinden çok üstün görmen kendine yapacağın en büyük kötülüklerden birisi olacaktır. Aşağılık kompleksine yol açacak bu alışkanlıktan uzak durmak ve sürekli kendi gelişimine odaklanmak gerekiyor. Başkalarının gözünde çok büyütürsen kendini çok küçültmüş olursun. Bu durumda en sağlıklı şey başkalarının başarısını tebrik etmek, saygı duymak ve başarının arka planını inceleyerek kendine dersler çıkartmak. Bu yüzden realist olmak ve kimseyi kendinden üstün görmemek çok önemlidir. Ben bu konularda rahat. Başkasını asla kendinden üstün görmem ve çok dikkate almam. Çünkü kendi gerçekliğinde yaşadığında bazı şeyleri çok da önemsemiyorsun. Bazı erkekler genel olarak güzel kızları kendinden çok üstün görüyor. Eğer sen kadını kendinden üst yere koyuyorsan zaten o kadınla bir şey yaşama şansın kalmıyor. Zihinsel olarak oyunu kaybettin. Çünkü aşağıda olanın sen olduğunu biliyorsun. Asla bir kadını kendinden üstün, güzel bir tanrıca olarak görme. Güzellikten etkilenmek normaldir. Ancak fazla etkilenmek büyük bir hatadır. İkinci madde, çok fazla anlayışlı olmak. İnsanlara karşı çok fazla anlayışlı olmak, kendinden fazla taviz vermek ve sürekli başkalarının iyiliğini düşünmek kendine yapacağın en büyük kötülüklerden bir tanesidir. Haklı olduğun durumda karşı koymayı, reddetmeyi, hayır demeyi ve en kötü noktada çatışmayı göze alman gerekir. İnsanlara karşı aşırı fazla anlayışlı olma ve bazı hataları, özellikle de saygısızlığı asla tolere etme. Saygısızlığı bir kere tolere edersen daha büyük saygısızlıklara davetiye çıkarırsın. Bu açıdan arkadaşlarınla, ailenle, kadınlarla iletişiminde çok net sınırlar çizmeyi ihmal etme. Herkes bu sınırları net bir şekilde bilsin ve bu sınırı aşacakların cezalandırılacağını da çok iyi bir şekilde bilsinler. Kendi fikrini söylemekten, başkalarının hoşuna gitmeyecek şeyleri söylemekten veya birisiyle farklı düşüncede olduğunu belirtmekten kaçınma. Sadece burada sosyal olarak her şeye muhalif, gıcık tip olmamalısın. Bu tür durumlar genel olarak sert prensiplerde olmalıdır. Yoksa tartışmak anlamsızdır. Ben birisiyle oturup hayata dair teorileri tartışmam. Çünkü böyle saçmalıklara zamanım yok ve bu tür eylemler zaman kaybıdır. Sadece burada çok fazla anlayışlı olma, sınırlarını koy ve bu sınırlara uymayan saygısızları sert bir şekilde cezalandır. Üçüncü madde, acıyı engellemek. Çoğu insan acıdan kaçmak ve sürekli hazlar içerisinde olmak istiyor. Hayatın hazları değerli ancak bunun bir bedeli var. İnsanlar bedel ödemeden ve acı çekmeden büyük başarıları bekliyorlar. Bedava peynir fare kapanında arkadaşlar. Hayat böyle çalışmıyor. Özellikle bazı erkekler bu açıdan sihirli hap, kısa yol, büyülü yöntem gibi saçmalıkları arıyor ve hayal satan dolandırıcılara inanıyorlar. Üzgünüm ki dostum, hayatta bir alanda başarılı olmanın kısa yolları ve sihirli yöntemleri yok. Acı ve gerçek bu. Çok fazla çalışman, kendini geliştirmen ve bedel ödemen gerekiyor. Acı çekmeyi engellemeye çalışman seni çok zayıf gösterecek ve gelişmeni tamamen engelleyecektir. Bir erkek olarak gelişmen tamamen çektiğin acılarla bağlantılıdır. Hayatta acı çekmemiş bir erkek asla olgunlaşamaz ve hayatın sert yönleriyle baş edemez. Bu açıdan acılar seni geliştirecek şeylerdir. Mesela kadınlarla ilişkide gelişmek istiyorsan ve playboy olmak istiyorsan reddedilmeyle baş etmen ve bir sürü olumsuz sonuçla uğraşman gerekecektir. Reddedilmeyi engelleyemezsin. Kim olursan ol, bazı kadınlar seni kesinlikle reddedecektir. Bu ise acı verici bir durum ama bunu engellemeye çalışmak, her erkek vücut geliştirme yapmak ve iyi bir fiziğe sahip olmak istiyor. Ancak bunun uzun yıllar süren, sıkı çalışma gerektiren bir bedeli vardır. Kalkayım yarın bir aylık spora yazılayım da hocam ben kaç ayda senin gibi olurum? Olamazsın. Zaman lazım, emek lazım, acı çekmen lazım. Süreç sana acı verebilir ve bunu kısaltmanın sağlıklı yolları yok. Her zaman acıyı anlamalısın ve onun seni geliştirmesine izin vermelisin. Her acıdan kaçıp konfor alanına sığınır ve seni korkutan şeylerden uzak durarak yaşarsan zayıf bir erkek olarak yaşamına devam edersin. Kimse sana gerçekten saygı ve hayranlık duymaz. Bunu asla unutma. Dördüncü madde, kendine bakmamak. Bir erkek olarak en çok önem vermen gereken şeylerden birisi de sen kendinsin. Kendi sağlığına, kendi görünüşüne, kendi davranışlarına ve duruşuna dikkat etmelisin. Kendin için en iyisini istemeli ve yapmalısın. Bu açıdan bencil olman senin için sağlıklı bir durumdur. Her zaman kendine en iyi şekilde davran ve kendi iyiliğini önemse. Sağlıklı yiyecekler yemelisin, spor yapmalısın, keyif yapmalısın, jilet gibi giyinmelisin. Kaliteli şeyleri kendin için almalı ve hayatını yaşamalısın. Bu çok çalışmanın bir ödülüdür. Ayrıca saçlarını düzenli olarak kestirmen lazım. Sakalın bakımlı olsun, ayakkabıların temiz ve dişlerini düzenli olarak fırçalaman, bu tür detaylar çok önemlidir. Kendine bakman senin için en doğrusu olacaktır. Beşinci madde, etrafını kaybedenlerle doldurmak. Bir erkeğin zayıf gözükmesinde ve başarısız olmasında etrafını kaybedenlerle doldurması da büyük bir etkendir. Seninle aynı düşünen, sürekli şikayet eden ve sızlanan adamlarla takılırsan sen de bir kaybeden zayıf birisi olursun. Arkadaşlarınla siyaset, futbol ve boş karı kız sohbeti yaparak gelişemezsin. Ayrıca kurban mentalitesine sahip, sürekli başka şeyleri suçlayan ve hayat zor diye ağlayan adamlarla neyi başarabilirsin ki? Aynı adamlarla spora gitsen, çeşitli aktiviteler yapsan, mental güç üzerine sohbet etsen, kız tavlama tekniklerinizi geliştirseniz ve sürekli para kazanmak üzerine konuşsanız bambaşka hayatlarınız olurdu. Ancak çoğu erkek bunu yapıyor. Kaybeden ve etrafını kaybedenlerle doldurursan sen de kaybeden olursun. 5 tane profesörle oturursan 6. sen olursun. 5 tane geri zekalıyla oturursan 6. sen olursun. Bunu unutma. Altıncısı, yalancı olmak. Bir erkeğin bariz şekilde herhangi bir alanda yalan söylemesi onu çok zayıf gösteren bir davranıştır. Dürüst olacak cesarete sahip olmamak, ona yaramak, ilgiyi çekmek için yalan söylemek, boş laf yaparak kargaşa yaratmak büyük bir zayıflıktır. Erkeklerin dünyasında yalana ve ufak oyunlara gerek yoktur. Bir hata ve başarısızlığı üstlenecek güce sahip olman gerekiyor. Gerçekliğin acısını yaşaman ve gelişmen gerekiyor. Ancak bunun yerine yalan söyleyerek başkalarını kandırmaya çalışmak çok ezikçedir. Bazı erkeklerin kendilerini çok büyük yalanlarla kandırması da bu adamların hep zayıf kalmasına yol açıyor. Her zaman dürüst ol ve gerçeklikte yaşa. Bu seni güçlendirecektir. Yedinci madde, Başkalarına bağımlı yaşamak. Bir erkek olarak başkalarına bağımlı yaşamamalı ve özgürlüğünü kazanmaya odaklanmalısın. Babanın parasına veya annenin sana yemek yapmasına bağımlı olmaman gerekiyor. Kendi başına hayatta kalabilmen ve ayaklarının üzerinde durabilmen gerekiyor. Bir erkek olarak senden beklenen temel şey budur. Çünkü başkalarına bağımlı olduğunda o kişiler seni çok seven insanlar da olsalar sana olan saygılarını yitiriyorlar. Bu durumda senin amacın özgürlüğünü kazanmak olmalıdır. Kendi paranı kazanmalısın. En önemli nokta paradır. Ancak hayatını da inşa etmelisin. Ailenden ayrı evde yaşamalı, kendi yemeğini yapabilmeli, çamaşırlarını yıkayıp ütüleyebilmeli ve evini temizleyebilmelisin. Bu tür beceriler çok önemli. Çünkü pek çok erkek bunları yapamıyor ve anne kucağından inip karısının kucağına biniyor. Kendi hayatıma baktığımda çok az başkalarına bağımlı yaşamışımdır. Her zaman mücadelemi özgürlüğüm için vermişimdir. Kendi mücadelenizi özgürlüğünüz için verin. Başkalarına bağımlı kalmayın. Sizlere bu kanalda bunları anlatmak istiyorum. Çünkü kendi mücadelenizi kendiniz vermeniz lazım. Bunları öğrenmeniz lazım. Bunları siz öğreneceksiniz. Benden dinlemeseniz de öğreneceksiniz bu arada. Hayat bir gün size bunu yaşatarak anlatacaktır. En azından bilincinde olup hayatı ona göre devam etmenizi istediğim için anlatıyorum. Umarım bunlar farkında olduğunuz ve farkında oldum, evet bunları birisi daha bana söyledi deyip dikkate alıp hayatınıza uyarlamanız olacak. Sizlerin başarılı bir şekilde yoluna devam edebilmesi benim için en büyük mutluluk verici şeylerden bir tanesi. Eğer ki videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.